Evet sevgili Ergunay Sarı kanalı izleyicileri, hepiniz bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bire terki diyar eyliyoruz. Ee, iki bin yirmi ikiye ramak kaldı sevgili dostlar. Ee, o yüzden tüm ta-, başta tüm takipçilerimin, sevdiklerimin ve tüm, e, cümle alemin arkadaşlar yeni yılını kutlarım ve, e, sağlık, sıhhat dilerim. Herkese Allah başta sağlık, sıhhat versin sevgili dostlar. Umarım, e, gelecek yıl bu yılı aratmaz, e, ve şu Covid belasından, şu hastalıklardan kurtuluruz. Tüm temennim bu dostlarım. Evet sevgili dostlar, bildiğiniz üzere, e, yayınlarım her türlü devam ediyor arkadaşlar. Oyun kuşlarım ve posta yani yarış kuşlarım olmak üzere. Ee, biliyorsunuz, e, geçenlerde oyun kuşlarımın başına gelenleri herkes takip etmişti. Bayağı, e, kuşlarım kayıptı. üç dört. Ondan sonra geçen en son kalan, e, bir tane bozum vardı arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere. E, ben onu, e, yanlışlama son videomda gök demişim ama, e, boz arkadaşlar. E, biliyorsunuz ağzımdan gök çıkmış. Sorun değil. E, bu video tabii size geç geleceği için arkadaşlar, kuş iki gün önce, e, geldi arkadaşlar. Bakınız şu an elimde. Görüyorsunuz değil mi? Sarı siyah boncuklu boz. Bunu, e, videoda, e, bir arkadaşla canlı konuşurken arkadaşlar o şahit oldu. Kuş geldi. İnanın buraya girmedi. Yani yabancı bir kuş gibi davrandı. Ama şu anda kuşumuz, son kuşumuz da geldi arkadaşlar. Bu üç gün kayboldu. üç gün sonra yuvasına geri dönüş yaptı sevgili dostlar. Bunu hem size bildirmek istedim. Bakınız kuş o. Ve şu anda da dışarıdayım arkadaşlar. Gene, e, posta kuşlarımın erkeklerini saldım. E, kümes temizliğini yaptık malum. E, artık eşe atmamıza ramak kaldı. Bakalım, e, benim düşüncem Ocak ayının ilk haftası gibi arkadaşlar. Bugün de şansıma, e, dediğim gibi geçen en son videoda, e, havalar, e, ısınırsa dedim. Daha doğrusu eksiden çıkıp artıya doğru geçerse eşe atalım. Daha çabuk olur, daha kolay olur dedim. Bugün de arkadaşlar on on bir derece sıcaklık var. Yarın da böyle. İnsan düşünmeden edemiyor yani. Keşke bu hafta atsaydım diye ama malumunuz her zaman söylüyorum. Bakınız burada da balıkçıl geziyor arkadaşlar. Kocaman bir balıkçıl. Hava bakmayın böyle olmasına rağmen, e, ılıman bir hava var. Bakınız erkekler hala yok. Kümes bomboş sevgili dostlar.
Görüyorsunuz değil mi? Kümes bomboş. Erkekler havada. Ee, birazdan geldiklerinde hem çekelim hem de muhabbete devam edelim sevgili dostlarım. Bakınız arkadaşlar, üç tane kuşum geldi. Görüyorsunuz, üç erkek. Ötekiler vallahi hala yok. Çok geniş uçuyorlar. Dediğim gibi tüylerini düzdüler. Bakınız üç tane erkek geldi sevgili dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakalım. İnşallah doğan movan kovalamaz. Tam eşe atmak üzereyken bakınız orada gargalar uçuşuyor. Gene. Şöyle bir bakalım. Geldiklerinde videoya gene devam edelim sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, ben garajın içindeydim. Bunlar geldiler. Bakınız arkasına bir tane kuş takmışlar, gelmişler. Görüyorsunuz değil mi? Gel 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 gel. Hemen tabii oradaki banyoya gittiler arkadaşlar. Banyo yaptılar. Görüyorsunuz. Gel. Come on. Gel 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 gel. Gel. Maşallah. Sanki antrenman gibi uçuyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi erken e, forma girmek iyi değil. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel. Ha bu arada bunu göstereyim arkadaşlar. Bakınız burası benim hep yağmur topluyordu. Kuşlar e, oradan toprak falan yedikleri zaman e, bir zarar oluyordu arkadaşlar. Özellikle bu mevsimde biliyorsunuz, bakınız yeşil yeşil yosunlar var. Tabii kuşlar da kurt murt yapıyor. E, o yüzden e, çakıl taşımız geldi. Bakınız. Güzelce çakıl taşı yaptım arkadaşlar. Gel bakalım. Sen de gir. Evet. Bir sayalım bakalım dostlar. Ben garajdayken geldiler gerisi. Üçü koptu geldi. Bakalım. Şöyle yemimizi alalım. Bakalım. Haydi bakalım. Gelin bakayım. Gel gel. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet. Sağ salim geldiler sevgili dostlar. Şöyle bir. Maşallah hava e, kapalı olmasına rağmen gerçekten arkadaşlar e, ılıman bir hava var. on derece. Tabii ben kriterleri tamamlamadan, yani tüylerini hepsini bitirmeden anlattığım gibi e, eşe atmadığımı söyledim sizlere. E, benim kafamda Ocak e, ilk haftası gibi öyle eş atmak var. E, ne zaman eşe atacaksın diye soran arkadaşlara da cevabım olsun arkadaşlar. Gördüğünüz üzere erkekler artık tamam arkadaşlar. Her şeyi tam. Maşallah görebiliyorsunuz değil mi? Plume'leri yani e, tozları e, Güvercin tozu bembeyaz. Eğer göğsünüze aldığınız zaman kuşu zaten hangi elbise olursa olsun bembeyaz yapıyor. Bu da iyiye işaret. Her zaman söylüyorum. Bakınız. Bunlara arkadaşlar hala temiz su veriyorum. Eşe attığım gün dediğim gibi hepsini kapattıktan sonra ee, e, gene koli stopla dört bir in gireceğim arkadaşlar. Kuşlar eşteyken de yumurta yapmadan da e, onları içsinler diye sevgili dostlarım. E, bu arada gerçekten e, son zamanlarda kanala hiç ismini e, adını duymadığım arkadaşlar yorum yazıyor. Gerçekten sevindirici arkadaşlar. E, yavaş yavaş ilerliyoruz. iki bin dört yüze doğru geliyoruz arkadaşlar. E, bu arada dün bir canlı yayın yaptım Rüstem e, kardeşimle İstanbul'dan. O da postaya gönül vermiş bir arkadaşım. Senelerdir birbirimizi tanırız. Orada da bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ee, buradan ona selam olsun. Azerbaycan'a selam olsun. Her nerede seyrediliyorsak arkadaşlar herkese selam olsun. Ee, dediğim gibi artık bir yıl daha gidiyor. Ee, bir yıl daha yaşlanıyoruz. Ben gibi kuşlar da yaşlanıyor tabii. <laughs> O yüzden e, elimizden ne geldiyse veya sürçülisan ettiysek arkadaşlar affola. Ee, inşallah videonun başında söylediğim gibi yeni yıl hepimize en başta sağlık arkadaşlar. Bunu canı gönülden istiyorum. Sağlık getirsin. Geri kalan hepsi gelir arkadaşlar. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ee, ona göre yorumlarınızı, aboneliğinizi, e, duyarlılığınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden e, geldiğince, dilimin döndüğünce e, size e, anlatmaya çalıştım her şeyi. E, eşe attıktan sonra da inşallah e, hepimize e, sağlıklı, güzel yavrular, e, derece alan yavrular e, almak nasip eder Yüce Yaradan arkadaşlar. Bakınız gel, gel bakayım buraya. Bunu biliyorsunuz değil mi? yetmiş yedi numara. Gel, gel, gel. Bakınız. Bu da onun babası arkadaşlar. Bakınız kuşların aktif olduğunu görebilirsiniz. Artık hepsi kızışmış. Eş istiyor. Görüyorsunuz değil mi? Herkes yerine çekiliyor. Eş arıyor sevgili dostlar. Kümesinizde bu armoniyi duymanız lazım sevgili dostlar. Erkekler bölümünde. Duymazsanız bir sıkıntı vardır yani. Ben size söyleyeyim. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi eş istiyor. Ee, dediğim gibi ben e, kafamda Ocak ayının e, başı gibi e, canlandırdım kafamda. O zamana kadar da her şey tam olur inşallah. Ondan sonra bakalım hep beraber eşe atacağız. Şu anda kafamda her şey canlı, canlandı arkadaşlar. Hangisini hangisini eşe vuracağımı. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Ve ee, dediğim gibi yavru almaya çalışacağız sevgili arkadaşlar.
Görüyorsunuz değil mi? Hani bir laf vardır ya, e, çiçeği herkes koparır fakat çiçek yetiştirmesini bilemez diye. Gerçekten kuşa gönül vermiş veya e, bu hayvanlara gönül vermiş arkadaşlar benim ne demek istediklerimi çok iyi anlıyor. O yüzden emeğinizi, e, emeğimi daha doğrusu boş geçmeyin sevgili dostlar. Size hitap edebiliyorsak, size bir gönül bağı kurabildiysek sevgili dostlarım. Gene aşağı yukarı bir on dakikalık videomuz oldu. Ben eşe atmadan ee, son videoyu şöyle size bir çekmek istedim. Bakınız altmış dörde. Gel bakayım. Gel. Her şey şu anda dört dörtlük gözüküyor arkadaşlar ama eşe attıktan sonra her şey belli olur. Şimdi e, bazı kuşlar çok kızgın olduğu zaman e, problem de yaratabiliyor. İnşallah sorunsuz e, bir yavru sezonu herkese e, dilerim arkadaşlar. Bu işe gönül vermiş e, arkadaşlara da e, başarılar dilerim. Ve arkadaşlar gene bir on dakikalık video oldu. Ben size videonun başında dediğim gibi inşallah yeni yıl hepimize sağlık, sıhhat getirir ve e, mutluluk getirir arkadaşlar. İnşallah e, gelecek yıl hepimize hayırlı olur. E, hastalık, bela, kaza vermez yüce yaradan diyorum arkadaşlar. Ve videoma da burada son vermek istiyorum sevgili dostlarım. Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergunay Sarı sözüyle de bu videomu bitiriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.